Döner döner o döner. Hoş geldi bu nefis döner. Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler Murat. Hepinize merhaba arkadaşlar. MURAT-TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
MURAT-TV izninizle başlıyor.
Gördüğünüz gibi bugün size arkadaşlar döner sonucu döner <laughs> sen sonucu oynamıyorum, adını unutmuşum bak. Yani uzun zaman sonra bu devam edeceğiz değil aslında, bir aya biz devam ediyoruz da <laughs> uzun zaman olmuyor yani, daha tut oyuna geçecek lan. Yani bayağı da video dağıtmıyorum zaten. Kaç gün, 2 hafta mı oluyor? 2 hafta 3 hafta oluyor diye tahmin ediyorum yani. Aslında bende hiç videom yok yani, o şeyi Ahmet'in videosunu attım işte dedim. Diğer gün yani dün atamadım. Çünkü eve gelmedik dün yani, eve geldim şu an. Hadi bakalım. Başlayalım kardeşim o zaman oyunumuza. En son ne yaptığımızı hiç hatırlamıyorum ya. 46 gün neyse dükkana girip bakalım ne almışız, ne yapmış şimdi. Tamam. Ne almışız abi en son? Acaba hırsız şeyini almışız da diğer bölümden almışız yani almışım. Diğer bölüm önemli zaten. Ben çok unutkanım arkadaşlar, ben unutmuşum ne aldığımızı. <laughs> Kafa gitti benim. Duvarı muvarı almış mıydık biz ondan? Bir önceki bölümde 7. bölümde almıştık diye hatırlıyorum herhalde. Şimdi 9. bölüm yani. 9. bölümde hepiniz hoş geldiniz. Ki yandığımıza koy. Hadi başladı başladı. O her şey otomatik hadi. He en son hani saatten şu şeyi aldık. Sizi biraz daha kısayım burada. Sesimi biraz basıp kulaksız çekiyorum ben bir böyle videoda bildiğiniz gibi. Şimdi kardeşim o zaman sen daha bir döktür hemen otomatik aldığımız yerden döver biz kesmiyoruz. O yüzden rahatız yani. Elim inan burada şeyde kamera buradaydı ya. Kamera bu tarafa almaktan mı şey almıyoruz? Yani hemen sen içli köfteni bir al bakalım. Senin kasaya başlamış. Abi döner. Bir patronun dayı geldi. Döner. Niye bu şey almıyorum ben, salak mıyım? Adamlar gelmiş bir döner yapmıyor ya. Ha, tamam yap yap yap. Dayı hemen şu bir de şeyin ben bu oyunda ne yapabilirim? Neredeyse otomatiğini alakmış. En mantıklısı bir de uğraşamam ben. En mantıklısı o yani. Bir gereği yok bence. Aslında şu kola basmaların otomatik vardır inşallah yani. Yoksa boku yedik. Oğlum bir ya oğlum bir oyun çıkaracağım mal mı şeyler yapıyoruz ya. Neyi bilmiyorsun yani bu şeyin Allah için. Dur sonra bir yıl olacak yani bu döner serisi de. Tamam. Sen de al. Dur dayı biraz para versin ama o zengin iyi bir çok. Al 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 al. Gel abi abi gel Adana döneri, Adana döneri abi. Nerede meşhurdu? İstanbul'da değil mi? Unutmuşum ama benim patatesin otomatiğini alsak var ya en mantıklısı bak. Çünkü yavaş yavaş kesilir. Dilenci sen niye mi geldin ya? Kokuyor bunu anlam. Sen gelme ya. Döner yerine sen pislik kokuyor. Paranı vermeden kaç lan. Şu an yeme getirmiş dilenciye. Parasını verip vermeden kaçmasın ya. Parasını verip kaçsın. Parasını verip insan gibi yürüsün ama. Tamam. Al abi sen de bu arada deniz boku belki gelebilir deniz. Adam onda çok satarım yani onda büyük ihtimalle. Denize mesela gidelim, denize gidelim. Şimdi sen hayat bilgisi ver, onda bir izin vermiyor. Sen oğlum bak biri bitiyor, biri başlıyor. Kendime ben ikisini zaten atabilirim deniz bloku da. Yani blok atmak çünkü daha geçen o kadar blok attığım için her ev bir tane atarım da. Yok gerek yok vallahi öyle blok olmadan uğraşamam şimdi. Belki denize gideriz de yani bilmiyorum. Bu da Kız Kalesi yani. Çünkü Mersin bu Kız Kalesi büyük ihtimalle. Ne de Antalya Bodrum'a ne gideceğiz ya? Bütün para hep.
<laughs> Ya ne kadar cinlisin sen. Okey şimdi hemen şunları şey yapak. Koy bunu da. Vlog çekmem ya. Ben çok uğraştırıyor vlog ama editleyeceğim, onu yapacağım, onu buna koyacağım. Ben de din öğretmeni de artık. Yani. Bilmiyorum, din öğretmeni değişik mi acaba? O zaman hemen şunu da koy. Tamam. Ya kapalı olduğundan dolayı din öğretmeni verdim. Kapalı olmadan ben din öğretmeni alakası yok. Yani her bütün kapalı öğretmenler din öğretmenleri de yani şey olabilir. Gerçek olur yani din öğretmeni. Hep aynı mı oluyor? Ben hiç onu bilmiyorum yani olayları ben. Hiç alakam yok benim olaylar. Yok oğlum ders gördüğüm için ben şu an Melis var ya, yani Melis var ya bir ara. Onun abisinde ben ders alıyorum arkadaşlar. O yüzden de benim bildiğim gelmiyor. Hala dersi saldı, ben ders alıyorum. Siktir git bir anda bir konuşmamıza izin vermiyorsun. Ne vermişiz be, kolayla meyve suyu bekliyor kadın ya. Siktir git bak da ayıp lan, din şeyidir lan. Camide kul Rabbini bulur.
Camide kul Rabbini bulur ya.
Geldi benim belalıma. Abi her öyle koymak zorunda mı? Ben şu bıçağı. Aa, bıçak gitti, biz bunu nereye kovalayacağız? <laughs> Dayı tamam. Oğlum bıçak gitti ya, bunu nereye bokuya kovalayacağız? Aa, döner kovalayacağız. Döner de buldum arkadaşlar, gördünüz mü? Döner kaçtı gitti. Para da bırakıyor öyle şeyler parasını. Okey abi. Şimdi şunu yap hemen. Ne üzülüyorsun hemen ama? Küçük kılları kesiyor gözündeki sümüklü geldi ne? He? Ne ben döner şey mi bu? Özür dilerim kardeşim, sen onu geri ver. İstediğim malzemeyi niye beğenmiyorsun? Git sümüğünü sil. Gibi döner döner enerjetik oluyorum. Enerjetik hakikaten enerjetik. Ne sinirleniyorsun ya? Hayırdır ama hangi mi koy? Vay dakika gel. Yok geçen hani gibi aynı ha burada bunu. İçe koruma alır buraya iki tane ya. TRT bir tane daha alsak güzel olur yani. Fıstık aman oğlum delilendi bunu şimdi. Sümüklü sen neyse çocuksun sen ama. Bak benim çocuğum ne alaka yani. Aynı şeyiz. Ve yaşıtlara aynı yaşlı olana yaşıt deniyorsa aynı kiloda olana kilot mu deniyor? Keşfet işte. YouTube'un shortsları işte mal mal şeyler yapıyor ama. Kim onun sonu? Beyni ben beyninden istiyorum, yiyeceğim akşam yemeğini. Alo. Beyin satıyor musunuz? Hasan çuku çiki çak. Hay bahçede ekmeği attım oğlum ya var ya of. Salak salak söylemiyorum bir de ya. Ekmeği attım ha, ekmek ya. Ha, ha. Ha ekmek ye dayı. Aynen Allah. Ne para veriyor ya, o da eski köfte şeyin parasını verdi şey yine. Şey ne aldıysa artık. Burası oyunda Fransız patatesi de var yani. Patates de otomatik satıyor. Adam o mantıklı değil mi yani? Direkt patates direkt normalde bizim satmamız lazım. Döner şey patates koyulmaz. Hatta üstü döner yapıyoruz demek ki biz. Oyunda patates koyuyoruz. Dönerse yani tek döner konulur. Bir de marul falan domates, bir de başka bir şey konulmaz yani. Lan mayonezden tut. Sosu nar ekşisine alakası. Lan dur gün bitiyor. Neyse al paranı ver.
Lan paranı ver. Gün bitti. Tamam ben arkada yapamam. Şimdi bizim adama verecek. Neyse gün bitti. Ben güçlüğe bakamıyorum ki ben kafam orada değil. Şöyle şey alacağım. Nar eskisini alacağım. Tut tut tut. 8 dakika olmuşsun güzel ya. İlk videomuzun süresi bak. İlk video 8:24'te. Ay bu ne yapıyor ama tipini sikeyim ben. Bir para vereceğim. 10 tane reklam izletiyorsun ya. Da bu ayın 21'inde Roblox açacak inşallah yani. Amına Roblox'u var ya öyle amına böyle Roblox'u böyle çıkartan amına koymayı kapatanın da çıkartanın da. Gösterme. Yani kaplıyor içeri yani. Ne bir de bak bu reklam tek gösterme. Kapatıldı da ben yine altta gözüküyor yani. Kaç lan 2700 mü neydi? 2750'dir yani. Oha kolay paramız birikmiş yine bir 1500 falan vardı paramız. 1700 1500 bayağı paramız yine birikmiş. 4000 paramız mı oldu bizim ama 3800 değil miydi bu? Sen ne yiyeceksin? Bu sefer seni kovalamıyor. Hep paranı aldık siktir git. Yani ne al siktir git. Benim neredeyse artık benim. Hı, geldi yine şey. Neydi ya bunun adı? Gulyabani mi? Süt kardeşleri Gulyabani vardı. Ha, bu yeni gelin filmde de Gulyabani vardı. Aslında ne de var bilmiyorum vallahi. Ben iki tane filmi izlediğim için başka bilmiyorum film. Film mi dizi mi neydi artık? Biri dizi biri film. Öyle değil mi? Üf. Dilenci de var ya hep geliyor abi. Git gelme yani dükkan bir günde yani. Yani niye her gün geliyor mesela? Öyle yapıyor yani. Şu oyunda mı güncelleme gelecek? Ya da ikincisi çıkan mı bunu güncelleme gelecek ha? Her oyuna güncel... Burada da dakika bir güncelleme oluyor 2 aya bir. Aa ben Brawl Stars aldım bu arada. Brawl Stars atak bence. Brawl Stars var ya ben artık sarmıyor. Yemin var ya arada sırada ne için görüyorum? Ücretsiz hediye var mı? Dün elbise sesi vardı onu açtım. Morse şey yaz tatil olsun var o çıktı ama yani artık burası sarmıyor yani. Ben otlarla geçsin sarmıyor. Artık oyun sarmıyor ya. Bir anda bir sonradan çıktı yani. Ben biraz oynasım gelmiyor. Ya şimdi eleştiri yapmak istedim biraz sarmıyor. Oyun da bana da sarmıyor artık. Hep aynı oyuna insan sıkılır ya. Mesela ben de sıkılırım. Mesela 4 sene ben sıkıldım. Değişik oyunlar bana gösterin. Yorum yazıyorsan tabi. Değişik oyun dakika bir değişik oyun oynamaz şimdi yani. Bilmediğin oyunu dakika bir oynarsan bir anlamı kalmaz. Seri yapman lazım bu oyunu yani. Ama tek şeylik bir oyun olsa tamam oynanır o. İşte Granny mesela. Şimdi seriye devam etmemiz lazım. Aynı şeyi oynarım mesela sıkılıyor. Böyle bir tane Granny Granny oyunu vardı. Onu da bir ara oynayacağım ben yine. Ha. Onu unutmadık demeyin yani. Bari mal seriler var burada. Böyle ben skip to Jaws Part 1 Part 2 işler çıkar arkadaşlar Allah. Çıkar kıyametin alamet. Şimdi benim videom bir resmen bir yıl olacak ya. O zaman çıkar. O zaman bile çıkmadı. Bak 77 part 1 bile bak bir yıl daha çıkardı. Ay ben tam 7 part 1 çıkardı bir yıl oldu. Bu da part 2 çıkmadı halen ya. Bu nedir ya? Gitti abi kesin. Basıp versene mal. Zaten dilenci vermeyecek siktir bize de neyse. Parada kaybetmeyek en azından. Zaten dilenci paradan oğlum şuna ben mal gibi döner koyamıyorum konuştuğum için ha.
Yani bir yıl oldu amına yani 79 çıkalı, 77 part çıkalı hani yok abi görmedim. Yani görmedim elimde. Maalesef yok. Bu arkadaşlar ilk videom bir yıl olduğunda şey yapacağım ben. Ne model yapacağım ilk videoma. Yani edit med koyacağım ama bunu koyarım ki. Edit med yapacağım, çok güzel olacak yani büyük ihtimalle. Edit med yapacağım bir Ayşe'nin mesela Ayşe'nin yüzüne gösterebilir. Ya Ayşe'nin ben daha bir şey demiyorum artık ama. Her şey yok, her şey hayır ama. Var ya, her videodan burnum kaşıyor. Sikeceğim böyle ben bir şey. Ahmet Müzik bizi için destek demiş mi? Kimse niye izlemiyor benim videomu? Ben mal mıyım ben kardeşim? Videomu desenize. Ayşe o kadar yorum yaptı konuştu. Ben paradan niye anlayayım? <laughs> Baba 2454 ama 154 TL bir. Demek çok izleyen videom olur da. Yani benden milyonlar <laughs> izlenir hatta yani abartma bayağı binlerce izlenir gerçi. Kimse izlemiyor. 5 görüntüleme. Ama baba başladım ilk dedim ki aa 4 görüntüleme olmuş, 4 kişi izlemiş. Kerem'in izlediğini de ben bilmedim ki ama. Maalesef daha o zamanlar bilmiyorduk yani YouTube nasıl olduğunu. Sen şimdi çok tam bilmiyoruz da. Büyüdükçe öğreniriz yani kardeşim. O ilgili video kısım var ya, ben orayı yapamadım öyle bir ya. Bilmiyorum. Oraya yılbaşı 2026'ya gireceğiz ya 4 ay sonra. 4-5 ay falan ama gireceğiz. Belki canlı yayın açar. Ama bu sefer ben görmüyorum. Ben gördüm mü? 13 yaşına küçük olduğunu o görünmüyor o yani. Kaç yaşında onu da bir zahmet tahmin edin artık. Beyniniz yok mu sizin? Bu videonun başında söyleyeyim, videonun başında belki millet öğrenir. Ben yani abim gibi gösterdim belki yani. Abim gibi gösterdik ama ben yani bir yanında öyle mesela şu koltuğun bu ne burada oturduğum yerde şurada oturuyor, tarafta oturuyor mesela kamera tam buraya koyayım kamera belki maç falan izleyelim. Belki ne maç çıkar da bilmiyorum yani. Okul başlayacak o zamanlar yine amına. Ne koyayım ben bu işin ya. Kaç yaşında olur belki soru cevap videosu yaparsam, yorum atarsam yaparım. Ondan öğrenirsiniz yani. Ölene kadar YouTube'u bırakmayacağım. Bırakmayacağım ama yani her gün de video atmayacağım kardeşim. O da ayrı bir dert de yani. Şu büyüdüğümü göreceksiniz benim siz. <laughs> Büyüdüğümü gücüdüğümü tabii Allah bize bunun ömür verirse tabii. Ahmet'in yüzü olandan sonra benim var ya moralim iyice yani bizim sıçtı gitti yani. Böyle bir çok moralim bozuldu yani. Ya abi. Ya derdin ne sen yani çocukla? Sesi çirkin ya, gidip çocuğa vurma. Buna bir de nasıl bu havadan bıçaklı çocuğu bir de ya. Böyle bıçaklama şey mi ama neyse benim moralim bozuldu. Murat'ı daha Murat'ı ağlayarak görmeyin <laughs> yani şu sık ananı bacını lütfen. Onun kastı için ben otomatikman şey oluyor. Yavaş gittiği için hızlı gidiyoruz yine zannediyorum. Benim otomatik oyun ibinelik yapıyor bak bana, ben diyeyim. Kaç günü? 47. Yani bir günde oynayak yeter. Bunu kadar editlemeye ben Skibidi evrene yeni video attım ya bir de. Yani sezon 2'ye attım ya. O da bir yana var yani onu da yapmamız lazım. Yani bir de ben 9 Temmuz'da atmamışım benim Skibidi şeyi. Ay Skibidi diyorum kafam Skibidi gitti. Şey ben yine diğer yani kaçıncı 10. bölümü ya şeyde atmışım 10. bölümü değil mi? Abi böyle şey alabiliyoruz otomatik şeyini. Ben şeyde almışım yine 9 Temmuz'da atmışım yani. 9 Ağustos. Bak görüyor musun? Bir ay bir atmışım. Tam net oldu yani. O bir ay olacak, ben de videoyu atacağım. Çok güzel olmuş ama. Çok güzel olmuş. Diğer şenliğin kaçıncı mı? 4. mü 5. bölümü atmışım yani.
Şimdi ya daha kaç ay var? Kaç kaç? Daha Şubat ayı ya, Şubat ayı. Şimdi bana diyor ki Aralık ayında niye yapıyorsun? 5 ay 5 değil mi? Öyle olmuyor işte arkadaşlar. Ay bacının nikahı. Öyle olmuyor işte. Mesela Aralık'ta kaç ay oluyor bizim ilk videomuz? Bir yıl 5 ay mı oluyor? Bir yıl 3 ay oluyor ama. O beyniniz arkadaşlar. Bizim mesela Temmuz'la Aralık'ın arasında 5 ay var ya. Değil mi? 5 ay var. 5 ay olduğu için ha abi reklam yapmayak ya. Daha ne ya? O doğru kapadı arkadaşlar. Yani ilk videomuz 5 ay mesela bizim ilk videomuz 1 yıl 5 olacak ya. O zaman Şubat'ta olacak yani. İlk videomuzda mesela 5 ay olmuş ya bizim ilk videomuzda. 5 ay olduğu için şimdi 1 yıl 5 ay olacak yani. Yine 5 ay da yine aman. Olay ondan ibaret yani. Budur yani. Söyleyeceğim daha bir şey söylemeyeceğim yani. Çiki, çakka, çuku. Can Demir abinin sevgilisi. Abi yok ayıp ya, öyle demeyin. Ve otomatik bilmem ne nar ekşisi makinesi geliyor kardeşim. Hadi bakalım. Bir de böyle direkt üstüne basarken geliyor değil mi? Öyle bir şey herhalde. Ben onu tam bir net bilmiyorum ha yani. Makine falan gelmeyecek herhalde. Öyle bir şey yok yani o resimde. Benim niye hiç reklam çıkmadı? Ben pro mu aldım ya? Pro niye alayım?
Dönerde ekşiyi koymak için kolay bir yol.
Pro alakası var reklam çıkmadı.
Sadece şişeye basıp geri.
Tamam bunu aldım. Gel gel gel. Oğlum git gide var ya bak şey olmaya başladık ha.
Hayalim oyunun büyük bir başarıya ulaşması. En sevdiğin YouTuber'dan döner efsanesini denemesini iste. Senin desteğinle bu hayali birlikte gerçekleştirebiliriz.
Siz istemiyoruz bana. Siktirin gidin. Beni yoğunluğu izleyen birisi varsa okey. Ben demiştim eski duyuyorum yok partide size kanımı gelecek diye. Bir tane arkadaş yorum atmıştım. Ama Davuk Spor'dan da ben öyle düşünüyorum. Kardeşim bak herkesin kendi yorumu. Şimdi ben karışmıyorum. Herkesin kendi yorumu kardeşim o yani. Yani kendi yorumu olduğunda da ben bir şey diyemem. Tam onu kendi yorumu arkadaşım. Kimse artık yani. Kimse ne adam benim kim olduğumu bile tanıyor mu? 10 kaç yaşında bir YouTuber. Ay harbiden söylemeyeceğim size yani. Söylesem bir anlamı kalmaz. Belki bir yıl sonra, belki iki sonra. Ananın kafa aman. Abi bir dakika. Aa ben böyle mi yaptım ona? Ben denemedim şu an herkesin gibi. Ben kafam konuştuğum için. Demeyeceğim bir bilmem 10 kaç yaşında YouTuber. Arkadaşlar yaşımı söylüyorum şu an. Benim yaşım 10.
Gaziantep baklavası nasıl yenir biliyor musunuz? Baklavayı alacaksın, ters çevireceksin. Baklavanın altı kısmı damağına yapıştıracaksın. Yavaşça ısıracaksın. Isırınca hış Diye bir ses çıkacak. Afiyetle yiyeceksin. Baklavanın iyisi Gaziantep'te yenir, evin iyisi Hasırcı'dan alınır.
Hasırcı İnşaat. Ayrıntılı bilgi eval.com.tr.
Arkadaşlar yani tam tamına 10.
Yıllardır sakladığım sırrı bugün açıklıyorum. Uzun ve sağlıklı yaşamanın sırrı hacının şalgamı.
Abi reklam geri göremediniz ki siz. Maalesef yani tam ne diyeceğimi göremediniz. O 10 değil yani, onu da şey demeyin de 10 değil yani. 10 kaç ama yani. Bir de bir sayı daha var orada. O zaman şimdi çok boş konuşuyorsun. Ben ne konuşturuyorum bak. Oğlum ben patates niye ki? O karnım doyacak şimdi ben konuşuyorum. Onu ben de ben çok iyi bir şey bu. Ben niye bunu denemedim önce de? Uğraş. Mükemmel bir şey bu arada, mükemmel yani. Lan sen ne çıldırıyorsun? Hadi ya. Hadi ya. Hadi. Böyle benim dişlerime tel takılacak arkadaşlar uzun süre sonra. Dişlerim bok gibi bundan dolayı maalesef tel takılacak. Ya çocuk yaşta tel mi takılır ama? Ama telli Murat olarak göreceksiniz. Telli Murat. Yani tel takılmış Murat olarak göreceksiniz maalesef hayatımızda. Ne kadar tel takılmam. Yani bayağı canım acıyacak. Canınız acıyor mu burada? Ben onu ben bilmiyorum ha. Artık ASMR videolarını çeksem ne yapsam ya? Mesela böyle kuru fasulye ASMR. Nero ASMR. Yorum da atıyorum orada abi ben ha. Abi seviyorum ya. Şey değil böyle. Ben tamam ama yani 2 yıldır falan izliyorum abi. Ne demek lan? 20 yaşımızda kaç yaşında? 50 yaşında herhalde bak sakallar böyle yani. Tipini sikim. Dilenci geldi. Dilenci geldi. Boş geldi. Evlere şen, evlere huzursuzluk lanet büyü getirdi. Dilenci geldi. Bok geldi. Esprilerimi niye sevmiyorsunuz benim? Bok ya ama hep kimse izlemiyor beni. Allah Allah için izleyin. Hadi izleyin bak ya izlemiyorum Yasin yazarım bak. Harbiden sonra YouTube bırakırım bak beni de göremezsiniz ha. Dombik suratı. Çirkin surat. Ben artık kenar çirkin diyeceğim ki ben bıçaklamazsın. Allah beni korusa zaten içine ben bıçaklamam. Bıçaklasa bile bıçaklayamaz yani. Çalışsa bile bıçaklayamaz. Bir de o çocuk da gülmüyor. Abi o ben artık zaman makinesi çıksa var Allah iyi. Zaman makinesi çıksa rahmet min güzel. Oğlum bizim bağırdı önce lan. Lan dilenci mi kaçtı?
Adam parasını alamadık ya. 280 paramıza geliyor. Bir rüya gördüm. Dün gece görmeseydim ben ne yapayım? Birlikte abi orada. Var bin paramız var birlikte artık ne bu yok bu kadar olsun. Umarım Murat TV videosunu beğenmişsinizdir. Sonraki Murat TV videosuna görüşmek üzere arkadaşlar. Papayi. İslam huzur öğrendim hocam. Vay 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 vay. Canım hocam hoş geldiniz. Ne yapayım lan?